Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Thief Simulator'e, zındıklık Simulator'e hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda ne oldu anlayamadım. Bir anda kaydı. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Kasa so- kasa soymuş muyduk? Yok, kasa soymamıştık. Ama kasa soygunu için kit almıştık. Ben video dışı kasayı patlattım açıkçası, o evin kasasını. yüz iki numaraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, içinden bazı şeyler çıktı. Şimdi cam bıçak aletini satın almak istiyorum. Son paramızı da harcadık. Ve hikayede kaldığım yerden devam etmek istiyorum. yüz ikiden belge çal diyor. Hemen arabaya binelim. yüz iki zor bir ev. Greenview'de artık illallah etti polisler bizden. Gördüğünüz gibi polis tarafından aranıyoruz artık. Polis, yani herkes bizi tanıyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi yüz ikiye gidelim. Düz devam. Polis her yerde bizi arıyor arkadaşlar. Artık bildiğiniz bir zındık olduk. Zındık olduğumuz için de polis peşimizi bırakmıyor. Şimdi bu evde abilerimiz e, yaşıyor. Çıkmıyorlar bildiğim kadarıyla ve bu ev hakkında da bir bilgi alamadım. Ama ve lakin şurası çok kolay bir nokta. Şimdi buraya çaktırmadan böyle gelip inşallah açarız. Bak gitti. Gitti işte ya. Of. Şimdi git ev, eve şey almaya. Gördünüz mü? dört beş tane ben onlardan alacağım. Ben o kilidi açmayı bir türlü beceremiyorum. En kolay açma kilidi ama ben beceremiyorum gördüğünüz gibi. Hemen şu evimize gidelim. Eve geç eve. İnşallah paramız da yeter o maymuncuktan almaya. iki üç tane gene alacağım ondan. Çünkü yüz yetmiş dokuz dolar paramız var. Sıkıntılı. Ev yapımı basit maymuncuk. Güzel. bir, iki, üç, dört. Yeter. doksan dokuz dolar da cebimize kalsın. Hepten harçlıksız olmaz. Gerçi biz oradan boş çıkmayacağım ben gene. Greenview sokak. İnşallah kolay açılır. Kilidi kolay açmak istiyorum. Zorluyor çünkü. Ya herkes çok kolay açıyor ama ben nedense o kilitte zorlanıyorum. Diğerleri daha kolay geliyor. Diğerleri zaten makine daha kolay olduğu için bu biraz zorluyor açıkçası. Hacı sen buraya park et gene şunu. Heh. Kimseye böyle göz önünde kalmasın. Kapısını kapat, bacasını kapat. Hemen yüz iki hakkında hiçbir fikrimiz yok. Heh, Sessiz gidelim. Şuradan camı keselim. Nasıl bu? Ha, güzel. Uyut. Direkt adamın yatağına. O bir de kasada. Neyse biz kasada açmayı beceriyoruz. Tamam. Bu da tamam. Tamam. Hoppa. Kasa tamam. Oo, ver bu vazoyu ver. Paraları ver hacı. Dur lan Vini.
You know to wipe a mobile, right?
Bir mobil cihazı nasıl temizleyeceğini biliyorsun değil mi?
See that you do.
Bunu yapmayı unutma. Tamam Vini'cim. Hazır buraya girmişken biraz zındıklık yapalım yani. O, o ne? Ver ver. Tablet mablet ver. O para var ver. Kulaklık ver. O para ver. Yeter. Daha fazla uğraşmayalım. Bir dakika, daha çantamda yer varken de açıkçası çalmak istiyorum. Bak bu ne? El feneri. Para. İyi ki açmışız. Tamam, antika saati de çaldık. Tamam, envanter doldu. Hacı ortalık çok kalabalık. Ama Hii. Dur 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 dur, bir şey yok, bir şey yok. Bak ben buradan arabamı alacağım. Hiçbir şey yok. yüz birden tablet çal diyor. Oo. Biz şimdi tableti çalacağız da yüz bir burası. Oy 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 oy. İşler zorlaştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gittikçe de zorlaşıyor. Yalnız ilk önce bir gidelim. Eve geçelim. Bakalım Black Bay üstünden ne satabileceğiz?
Güzel. Tamam. Kapat. Bu arada bizim e, becerilerimiz açıldı. Şimdi onu şey yapmak için bir dakika. İlk önce şu Black Bay'e bakacağım. Black Bay'den nasıl atabiliyoruz ona bakayım. Çok güzel. Cam kupa. Sat. Güzel. Burada bir şey yok. Burada daha henüz bunu bulamadık. Burada bir şey var mı? Yok. Antikada yok. Tamam. Şimdi yüz birden bir tane şey çal diyor ama bunu yapmamak için şu hackleme şeyini öğrenmemiz lazım. Birinci seviye elektronik. O da şu. Bunun içinde iki beceri puanı ve seviye on dört gerekiyor. E bizim iki beceri puanımız var. Bunu harcamak istemiyorum. Ben bunu bir öğrensem iyi olacak. Bu neymiş? Araba hırsızlığı. Oo. Oo. O zaman ben bunları harcamayayım. Şimdi ilk önce şu elimizdekileri bir satsak iyi olacak. Hemen rehin dükkanına gidelim. Bir bakalım ne var ne yok. Bunları bir görelim. Selamun aleyküm kardeşim. Daha bu minibüsü getirmemişsiniz.
Welcome back.
Hoş bulduk. Oo, bin beş yüz dolar. Saat. Oo, güzel. Aa, bunu temizledikten sonra peki saat. Saat. Kırmızı vazo saat. Peki biz bunu eve koyalım. Şimdi bunları çalacağız ama bize acilen seviye gerekiyor. İlk önce eve gidelim. O e, tabletimizi de koyalım. Sonuçta bir tane tablet çaldık. Tableti şuraya atalım. Nerede o? Aynen buraya at. altı yüz dolar iyi para açıkçası, onu söyleyeyim. Biz şu yüz biri gitmeden önce bir dakika bir dakika dur. Kapıyı aç, in bir dakika. yüz bir hakkında ne biliyoruz? İlk önce bunu bir öğrenelim. Hazır paramız da varken. Steal you from yüz iki. yüz bir hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Anlaşıldı. O zaman yüz birden bir tablet çal diyor. Biz hemen gidelim. Belki iyi bir şey verir bize. Ne derler buna? X P verir. Tecrübe puanı verirse ona göre şey kasarız. yüz bir hemen zaten şurası. Önünde de otopark var. Güzel. Biraz otoparka uzak bir yer ama ben onun açıkçası şurası. Heh. Şeyini inceledim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, ne derler? Biraz inceledim. Dışarıda bir tane şey var. Elektrik şeyi var. Yani e, kameradan gözükmek istemiyorsak evin elektriğini kesebiliriz. Bak şurayı hemen aç bakalım. Bak bunu kapattık mı? Tamam.
Şimdi kimse var mı? Yok. Hacı hemen burayı aç. Hoppa, güzel. Güzel. Hoppa, bu da tamam. Oo, çok iyi. İnşallah evde kimse yoktur. Var. Çık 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 çık. Hadi. Hadi birader. Heh. Tamam. Ay be, arkasına da takılmazsın ya. Heh. Şunu bir al. Bu tablet nerede? Aha da burada. Bunu da bir al. Ama bir dakika, ilk önce şunu al. Çabuk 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 çabuk. Bu da tamam. Tamam. Ver acı bunları, ver. Ver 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 ver. Telefonu da ver. Bunu alamıyoruz. Tamam, onu sonra alırız. Vallahi açıkçası dışarısı insan kaynıyor. Ama koş. Hoppa, tamam. Duyulduysak duyulduk. Önemli değil. Ben güzel bir hırsızlık yaptığıma eminim. Bunun şerefine şuradan arabamı alayım. Etraf insan kaynıyor çünkü, bakın. Fark edilmeden hemen şu görev kabul olsun. Baktık X P alamadık. Yetersiz kaldı. Paramız olacağı için hackleme cihazını belki alabiliriz. Oradan ümitliyim. Güzel ev. Gel. yüz birden çaldık. Vinny bakalım ne diyecek. Güzel. Oo, süper. Söyle Vinny.
This tablet you got there is special.
Aldığım tablet özel bir tablet. Verileri temizle ve bana gönder.
You send it to me as proof.
Böyle diyeceğini biliyordum Vinny yani. Hacı birinci seviye elektronik becerisi öğren demesi kolay. Şimdi ilk önce Black Bay'den satılacaklar var mı?
Hadi be. Diğer gitar mıydı acaba? Ya bir gitar çaldım ama. Neyse. Şimdi burada şuraya bir tablet daha atalım. Tablet. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Tamam. Bir tane gitar kaldı geriye. Ee, bunu da herhalde yetmiyor. Bakayım. Daha seviye on üç ama ucunda. İyi, ufak tefek o zaman soygun yapmadan önce şu, e, şeye gidelim. Neydi o? Rehin dükkanına gidelim. Rehin dükkanında elimizdeki gitarı da satalım. Para biriksin. Bak üç bin. Güzel.
Welcome back.
Hoş bulduk kardeşim. Sat. Güzel. yüz elli dolar iyi para. Bu arada hava çok sıcak. Bu arada tıraş oldum. Gördüğünüz gibi. Hem sıcak hem böyle pişiyorum evde açıkçası, öyle söyleyeyim. Bu arada videoyu durdurup abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bunu da hatırlatmış olalım. Bir de Discord sunucumuza da gelirseniz çok güzel sohbet muhabbet ediyoruz. Sohbet muhabbet etmek isteyenler buyursunlar gelsinler efendim. Şimdi abim dur abim dur. Seni ezmeyelim yanlışlıkla. Tamam, biz burada bir insek. Hacı sen evde misin? Hacı sen evde misin? yüz dört bilinmiyor. Acaba evdeler mi? Böyle de açarım. Hiç gerek yok ikinci seviyeye. Hoppa. Kim duydu ya? Şu vazoyu çal bir kere. Buna gerek yok. Şunu bir çal. Bunu da çal. Şunu çal. Bunu çalamıyor mu? Şu altın kaseyi al. Ops, yavaş. Alt katta bir şey yoktu. Sırf X P olsun diye çalıyorum. Para kalmadı çünkü bu evde yeteri kadar paraları acıladık açıkçası. Atla aşağı. Hoppa, tamam. Hemen burayı bir aç. Güzel. Tamam. Hoppa, burası da güzel.
Tamam, hemen arabamızı al- alalım. X P X P'dir arkadaşlar. X P kasmak için her yolu yapıyorum böyle gördüğünüz gibi. Video dışı elimden geldiği kadar böyle bol bol soygun yapıp. Hacı abi bak yolun ortasından geçiyorsun. Hiç bakmıyorsun araba geliyor mu gelmiyor mu. Önüne bak kardeşim. Tamam, eve geç. Güzel bir X P kaldırdık mı? Tamam, çok güzel. Güzel. Tamam. Level atladık. Bakayım. Atlayamadık mı? Hadi be. dört yüz altmış sekiz. Az kaldı ama. Neyse, o zaman devam edelim soyguna. İlk önce rehin dükkanına gidelim. Sırt çantamızı bir boşaltalım. Ee, buraya gel.
Welcome back.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Ama bir dakika, dur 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 dur. Bir dakika, ilk önce eve gidip şeye gitmem lazım. Bir dakika kardeş. İlk önce eve gideyim. Belki o satılacak vazolardan birini satmamız gerekiyordur. İlk önce ona bir bakalım. Buradan satarsak çünkü daha iyi bir para yaptığını biliyorum. Black Bay. Ha, ben şu uzun vazoyla karıştırdım. Burada herhangi bir şey. Oo, Jamaso. Tamam, bunu sat işte bak. Tamam, başka bir şey yok. Geri kalanını şeye satalım. Rehinciye satalım. Şu şey kaç para? Ona göre de para toplayalım şimdi. Parayı da harcamayalım yani. Bir dakika. Hackleme aletleri. İşte bu. Uuu, beş bin beş yüz. Bu değil de bu önemli. Oo, bizim bol miktarda para toplamamız lazım. Yani şey yapsak bile birinci seviye hackleme cihazını satın alamayacağız gibime geliyor. Büyük ihtimalle
Welcome back.
sat, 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 sat. Tamam. İyi para yapacak bir şeyler bulmamız lazım bizim. Yani var elimizde aslında çok iyi telefonlar, şeyler var ama maalesef ki çalamıyoruz. Telefonları, şeyleri yapacak bir şeyim yok yani. Şimdi burada çalmadığımız neresi kaldı? Açıkçası şu kasalı bir yer var mı? Onu düşünüyorum. Şu yüz bire bir daha bir gidelim ya. yüz birde ne var ne yok bir daha bir kurcalayalım. Şurada otopark var, dur. Tamam, kal böyle. Tamam. Tamam. Kapat kapısını, kalsın öyle. Şu yüz bire bir daha bir göz atalım. Hacı sizin elektrikler kesildi be. Simit ailesi. Oo. Bunlar bir dakika bir dakika bahçedeler.
Kesildi. Tüh. Niye kesildi ki bu elektrik? Allah Allah. Nasıl olur ya? Abla geliyor. Abla elektriğe bakmaya çıkıyor. Çıktı. Abla evden çıktı daha doğrusu. Hadi be. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Tırman acı. Tırman tırman tırman. O gitar aklımda kaldı açıkçası. Hadi hadi. Heh. Hop değil. Dur. Şu gitarı çalmam lazım. Bir. Hop. Şu eski gitarı çaldık. Oh, bir miktar para ver. Hi. Abi buraya geliyor. Çık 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 çık. Aman. Heh, tamam. Hi. Hayır hayır hayır. Lan girmiyor. Kaldım burada. Lan nasıl saklanacağım ben buraya? Hı. Oh, saklandım. Tamam. Tamam saklandım. Ses yok. Aman acı, evde yakalanırsak fena olur yani. Yokum ben burada, yokum yokum. Gidin abi, yokum burada. Yalnız biz burada patlayacağız gibime geliyor ha. Gerçekten. Şimdi birazdan kamera devreye girerse yandık. Bak burada para varmış. Onu da alalım. Şu kasayı bir daha soysak mı ya? Kasaya para koymuş olma ihtimalleri ne acaba? yirmi. Tamam. yirmiye getirelim hemen. Bu kolay. Bu arada ter süzülüyor şu an suratımdan.
Bu da tamam. Tamam. Hiçbir şey yok. Kasa bomboş. Geçen bölüm yeteri kadar kasasını patlattık bu adamın biz. Yalnız yirmi sekiz saniye kaldı. Bir an önce evi boşaltma vakti geldi. Hoppa. Polis hala bizi arıyor yalnız. Güzel. Yokum ben, yokum yokum. Gittim. Hala polis arıyor ya. Hadi bana eyvallah. Hacı siz beni aramaya devam edin. Ben kaçtım. Uh, zordu. Emin olun çok zordu. F. Yapacak bir şey yok. Açıldı. Güzel. Şimdi ilk önce satacağım malzemeler var mı Black Bay'den? Bakayım. Bu gitarları bulamadık bir türlü. Yapacak bir şey yok. Elimde gitarlar var. Şimdi ilk önce becerilerden bunu öğrenelim. Öğrenemiyoruz. Seviye on dört gerekli. Bence arkadaşlar şöyle geçeyim ben. Şimdilik benden bu kadar olsun. Daha fazla uzatmayayım. Çok az kaldı çünkü. yirmi tecrübe kaldı değil mi? Aynen yirmi tecrübe kaldı. Ben onu bir türlü hallederim. Ee, dediğim gibi burada kalalım. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.